Haydi.
Hayırdır? Niye gülüyorsunuz böyle?
Gel dayıcım gel. Gel de sevgili pençelerimizin sanat eserlerine bir bak. Karşınızda Mavi Ay Türk Sporları Kulübü. Zamanın çocuğun kulübü de kendisi gibi darmadağın olmuş.
Zarar, ziyan, yıkım ve kalleşlik. <laughs> En sevdiğim şeyler.
Nasıl yani? Kızmayacak mısınız?
Siz pençeyi bırakıp gitmeye kalkmasaydınız biz böyle bir şey yapmazdık.
Hepsi sizin yüzünüzden oldu.
Demek öyle küçük hainler.
Pelin ve Bora pençeyi korumak için kendilerini riske attılar. Bu hareketleri sadece ödüllendirilebilir. Öyle değil mi?
Bence de. Konuştu. Efsun Hoca konuştu.
Konuştu. Ko- konuşabiliyormuş demek.
Efsun Hoca konuştu. Efsun Hoca konuşabiliyormuş. Efsun Hoca konuştu. Efsun, yanlış duymadım. Efsun, E- Efsun Hoca konuşabiliyormuş. Yanlış duymadık değil mi? Efsun, Efsun Hoca konuşabiliyor. Efsun Hoca bu. Efsun Hoca konuşuyor. Sesi. Efsun, yanlış duymadım değil mi? Efsun Hoca konuşuyor. Efsun...
Kesin!
Neyse, asıl kahramanlarımıza dönelim.
Dönelim sevgili yeğenim. Onlar bu son yaptığı hareketle beni çok mutlu ettiler.
Madem öyle, o zaman dileyin bizden ne dilerseniz.
Dü ve car numaralarını istiyoruz.
Yani pençezen olmak istiyoruz.